Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hello girl.
<laughs> Derinle kanalına hoş geldiniz.
Konum bildiriyoruzdu.
Bugün <laughs> evet, konumu bildiremedim. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Neresi konumumuz?
Ben söyleyeceğim konum bildiriyorum ama. Konum bildiriyorum. Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz.
İnat etti arkadaşlar, görüyor musunuz? Benim laflarımı çalıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün Aşkolar köşesindeyiz yine.
Her zaman gibi ama bu sefer ses yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün e, size çip taktırdık. Ve bir tane aşısı vardı, onu vurdurduk. Siz biraz böyle keyifsiz.
Takla attı falan hatta.
<laughs> Biraz keyifsiz. Aşkolar köşesinde bugün benimle ve Derinle idare edeceksiniz arkadaşlar. Sizsiz. <laughs>
Diğer videomuzda belki sis olur.
Evet. Şimdi ilk beş ismi yine e, bir önceki izlediğiniz videonun altına ismini yazan ilk beş kişiyi Derin yine yazacak buraya. Evet, birinci ismi söylüyorum Derincim. Belçim Su.
Belçim.
Evet, Belçim Su.
Belçim. Arkadaşlar bu rengarenk videomu iz izlediyseniz burada.
Evet.
Bun, bunu oradan almıştık.
Evet arkadaşlar.
Belçim su.
Su. Evet, şu A'ları biraz daha güzel <laughs> yap Derin. Şey, U'ları.
Su.
İkinci isim Nurdan Ecrin.
Belçim. Nurdan.
Evet, Ecrin.
Nurdan Ecrin.
Üçüncü ismi söylüyorum. Görkem Efe.
Görkem.
Evet, Görkem.
Ay ilk defa bir erkek çıktı.
Hayır, Umut vardı.
Ha, bir Umut, iki tane var sadece.
Evet, bu iki oldu. Görkem Efe.
Ay Umut yazıyordum. Bir
Arkadaşlar bugün Aşkolar köşesinde biraz kafamız karıştı. <laughs> Evet, hadi.
İnternet ağ yok. <laughs>
Görkem Efe Derincim.
Görkem.
Efe. Dördüncü isim Ecrin.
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 Ecrin. Biraz kötü yazdım Efe'yi ama. Ecrin.
Son isim de Fatima.
Fa ne?
Fatima. Fatima. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle isimlerinizi göstereyim ben size. Son beş kişiyi daha yazıp sonra bu tahtayı silip yenisine başlayacağız. Ama sizlerden ama sizlerden ufak bir ricam var arkadaşlar.
Ha, şuraya bir tane daha sığardı belki.
Ee, kırmayacağınızı, beni kırmayacağınızı biliyorum. Şimdi diyorum ya hani her videonun altına isim yazan ilk beş kişiyi tahtaya yazacağım. Evet, yazacağım. Yine bir süre daha buna devam edeceğiz biz Aşkolar köşesine. Ama e, isimlerinizi yazarken lütfen kanal isimleri ya da fan isimleri e, ya da evet ya da bir sevdiğiniz mesela şarkıcı isimleri falan yazanlar oluyor.
Blackpink gibi yazmayın yani.
Lütfen arkadaşlar e, bir fan grubu da olsanız, yani bir fan sayfanız kanalınızda olsa, e, başka bir şey de olsa oraya istiyorsanız kendi adınızı yazın.
Mesela Derinse Derin, Ayşe ise Ayşe.
Derin.
Yani buradaki isimler gibi kendi gerçek isimlerinizi yazın ki diğer arkadaşlara da haksızlık olmasın. Çünkü ben bu aşk olan köşesini başlattığımda ilk kend, yani işte ilk üçtü ilk başladığımızda kendi ismini, kendi adını yazan diye. Hani ağzımdan böyle çıktı. O yüzden diğer arkadaşlarımıza haksızlık olmaması, bir kafa karışıklığı olmaması adına kendi öz isimlerinizi yazın arkadaşlar yorumlara. Teşekkür ediyorum. O zaman yeni videoyu izlemeden önce ne yapıyoruz?
Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.
İyi seyirler.
Hepiniz Derinle kanalına hoş geldiniz. Bugün ne günü arkadaşlar? Karne günü, karne alıyoruz. Hepinizi buradan tebrik ediyorum. Bir dönemi daha başarıyla, güzelliklerle bitirdiniz. Biz şimdi Derin'in karnesini almaya gideceğiz ama e, nasıl gideceğiz? Önce Derin'i uyandırmamız <laughs> gerekiyor. Derin uyuyor. Size göstereceğim şimdi Derin'i. Bakın arkadaşlar, Derin uyuyor. <laughs> Siz de burada Derin'le birlikte uyuyor. Başı nasıl uyuyor? Siz günaydın demek ister misin arkadaşlara? Siz arkadaşlara merhaba demek ister misin aşkım? Yok. Arkadaşlar ben de yeni uyandım. Ee, biraz <laughs> yüzüm şiş, o yüzden kusura bakmayın. Saat şu an dokuza geliyor. Derin'in dokuz buçukta okulda olması gerekiyor. Hala uyuyor bakın arkadaşlar. Derin. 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 Uhu. Derin. <laughs> Derin. Derin bak kim geldi bak. Kameraya bak. Arkadaşlara günaydın demeyecek misin Derin? Derin karne almaya gideceğiz. Hadi saat dokuz. Derin. Derin. <laughs> Derin günaydın der misin? <laughs> Arkadaşlar uyanmıyor. Karneyi ben almaya gideceğim. Derin karneni ben almaya gideyim mi o zaman? Derin. Derin. <laughs> Derin hadi kalk. Derin. Derin saat dokuz oldu. dokuz buçukta okulda olmamız gerekiyor.
Anne ya tamam.
Çok kızdı. Arkadaşlar ben Derin'i uyandırıp geliyoruz. Evet, ben ne yaptım? Derin'i uyandırmayı tabii ki başardım. Hazırlandı bile arkadaşlar. <laughs> Evet.
Selam selam selam.
<laughs> Derin, ben sen uyuduğun için bugün konumu ben bildirdim arkadaşlara.
No.
Evet.
Bir saniye. Konum bildiriyoruz Derinle kanalına.
<laughs> O zaman Derinle kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Derinle kanalına biz hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar Derin'in karne kombini nasıl buldunuz? Bunu e, yeni aldık. Siz bunu şeyde göreceksiniz. Alışveriş vlogunda göreceksiniz hepsini.
Bu bu.
Evet, çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Ben çok beğendim. Derin neler mi?
Kralını da çok güzel.
<laughs> <laughs>
Böyle kırmızıyla maviye çok uygun bence.
Ayakkabının içinde kalacak, gözükmeyecek. Arkandan döner misin? Saçlarını göstereyim arkadaşlara. Bakar mısınız arkadaşlar Derin saçlarına? Çok güzel değiller mi ya? <laughs> Hala esniyor. O zaman hadi biz şimdi karnemizi almaya gidelim. Gidelim mi?
Evet.
Hadi karnemizi alıp sonra ne yapıyoruz? Derinle kanalında buluşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Derin şimdi öğretmenleriyle karne fotoğrafını çekindi. Arkadaşlar bizim geçen gün Derin'in sınıftan en sevdiği arkadaşlarından biri Toprak. Selam göndermiştik hatırlarsanız son videomuzda.
Ve iyi ki doğdun Toprak.
Evet, bugün Toprak'ın doğum günüymüş. İyi ki doğdun diyelim mi? Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Toprak. <laughs> Şunun yakışıklılığına bakar mısınız ya? Ayrıca Galatasaraylı.
Bir, bir, bir de Galatasaray.
Galatasaraylı. Değil mi? <laughs>
Var ya. Ya ne yapıyorsun?
Bu da Defne. Toprak'ın küçük kız kardeşi, güzeller güzeli. <laughs> Hadi sınıfa çıkalım mı çocuklar?
Ay evet.
Hadi sınıfa çıkalım.
Siz gruba atarsınız.
O zaman hep birlikte Toprak'ın doğum gününü kutluyoruz. Bir, iki, üç. <laughs> İyi ki doğdun Toprak. <laughs> Şimdi birazdan karnelerini alacaklar. Arkadaşlar bunlar da yine Derin'in sınıftan en sevdiği arkadaşları. Doruk ve Ertuğ, değil mi? El sallayın çocuklar. <laughs> Derin'in en sevdiği arkadaşlarından biri Aylin geldi yine. <laughs> Çok kalabalık arkadaşlar. Belki sesimi çok alamıyorsunuz ama. Şimdi bu güzellikler karne alacak. Çok heyecanlı. Heyecanlı mısın Derin?
Niye heyecanlı olmayı?
O zaman arkadaşlar yorumlara herkes kaçıncı sınıfa geçtiğini yazsın hadi bana.
Ben üçe geçiyorum.
Derin üçüncü sınıfa geçti. Sizler kaçıncı sınıfa geçtiniz?
Evet, Derin Hanım için de bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir hafta sekiz gün galiba. sekiz gün.
Haftaya Perşembe.
Haftaya Perşembe yedi gün.
Evet. yirmi iki Haziran.
Ee, yirmi iki Haziran'da bir e, turnuvası var.
Türkiye Şampiyonası.
Türkiye Şampiyonası'nda dans yarışmasına katılacak. Ben eminim ki herkesin gönlü onunla olacak. Sizin destekleriniz onunla olacak. Fırsat bulabilirseniz yirmi iki Haziran günü sabah erken sesli mesaj gönderebilirsiniz Derin'e.
Evet. <laughs>
Tamam mı? Hatta ben unutursam yaşlılıktan dolayı siz bana hatırlatabilirsiniz. Olur mu? Olur mu? <laughs> Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Derin ne yaptı? Karnesini aldı. Gösterelim mi? Derin kırıştırmışsın hemen karneni.
Kır karıştırıldı.
Arkadaşlar bakın hepsi çok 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 iyi arkadaşlar. Derincim tebrik ederim anneciğim.
Bir şey değil.
Artık kocaman bir kız oluyor arkadaşlar.
Bir şey.
Üçüncü sınıfa geçti, evet. Başarıların hep böyle güzel olsun, daim olsun bebeğim. Hepinizin arkadaşlar, hepinizin başarıları daim olsun diliyorum. Ee, sınıfta da çok duygulandık değil mi? Arkadaşları, öğretmeni, Derin'i hepsi tebrik ettiler. Yarışması için destek oldular, alkışladılar. Değil mi? Derin'e destek alkışı verdi arkadaşları kocaman.
Derin tebrik ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
İyi tatiller. Görüşürüz. Sağ olun. Ne yapalım? Gidelim mi eve artık? <laughs> Şimdi biz iyi tatiller Nisa'cığım. Şimdi dedemizi, anneannemizi değil mi arayalım? Karnemizi gösterelim. Arkadaşlar ben Derin'e karne hediyesi veremiyorum şu an. Neden? Neden?
Neden?
<laughs> Gözü dağıldı. Arkadaşlar Derin'in karne hediyesini ben internetten almıştım. E, bir aksilik çıktı.
Ben de
<laughs> Evet, bir aksilik çıktı. Biraz gecikecek. O yüzden sonra vereceğim. Sonraki videoda verirken görürsünüz. Oy benim güzeller güzelim üçüncü sınıf oldu. Arkadaşlar hadi hep birlikte ağlayalım mı Derin büyüdü diye. <laughs> Hadi gidelim artık eve. Karnemizi alalım, aldık. Hadi eve gidelim artık. Hadi gel. Okuldan vazgeçemiyorsun galiba. Evet, biz Derin'i nereye getirdik?
Tavsiye.
<laughs> Evet, te <laughs> tesise Derin'i kahvaltıya getirdik. Karnesi çok güzel olduğu için değil mi?
Ve arkadaşlar annem her karnede böyle e, Trilye'ye kahvaltıyı da tesise getiriyor.
Her karnede, her gösteri. Evet, her karne ya da gösteri sonrası Derin'i ya kahvaltıya ya da yemeğe götürüyoruz. Bu artık bizim bir hayatımızın rutini oldu diyebilir miyiz?
Evet yani şey sanki siz de bizimle gidiyor musunuz gibi yapacağız.
<laughs> Ay ne güzel konuşuyorsun. Derin yumurtasını soyuyor şu an arkadaşlar, karnesini büyük bir mutlulukla aldı. Çok mutlu arkadaşlar. Bakın yüzünden de anlaşılıyor. <laughs>
<laughs> O sırada ben.
Artık, artık üçüncü sınıf oldu. Arkadaşlar hep aynı şeysi <laughs> yaşlandık diyor ya.
Yaşlandık.
Aşkım.
Efendim aşkım.
<laughs> Seni çok seviyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar, karnemiz böyle geçti. Size çok videolar çekemedim. Çünkü okul çok gürültülü, çok kalabalıktı.
O yüzden ses gelmez.
Evet, çekebildiğim kadar çektim size.
Bu arada arkadaşlar yorumlara da toprağın doğum gününü şey yapın.
Evet, bugün de Toprak'ın doğum günüydü. Onu da kutladık. Toprağa da tekrar sevgilerimizi iletiyoruz buradan. Evet, herkes...
Benim doğum günüm niye en son ya? Herkesinki kutlandı bir tek benim kutlanmadı.
Evet arkadaşlar, Derin'in doğum günü yirmi yedi Ağustos'ta, yazın sonlarına doğru.
Herkesin okulda kutlandı bir tek benim kutlanmadı. Ar Aylin arkadaşım diyor ya niye kutla niye senin kutlanmıyor da herkesinki kutlanıyor diyor.
<laughs> Olsun, seninkini de yirmi yedi Ağustos'ta kutlarız. Bakalım nasıl kutlayacağız? Bir sürpriz mi olacak yoksa öylesine? Hadi iyi ki doğdun Derin, üfle falan mı yapacağız? Bakacağız artık ona.
Hmm.
<laughs> O zaman yorumlara ne yazıyorduk? Herkes kaçıncı sınıfa geçtiğini yazıyordu değil mi yorumlarda?
Evet. Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi?
Evet. Ve bu videonun altına ismini yazan ilk beş kişi de yine bir sonraki videoda Aşkolar köşemize yazıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize iyi tatiller diliyoruz. Tatilde bol bol bizi izleyin istiyoruz. <laughs> Öpüyoruz hepinizi. Hoşça kalın.
Çok güzel bir kelime oldu. Hoşçakalın.